Merhabalar, öncelikle kendinizden biraz bahseder misiniz?
Efendim ben Ahmet Peker, e, eski Gürpınar Spor Kulübü aynı zamanda futbolcusu, yöneticisi, eski başkanlarından bir tanesiyim efendim.
Gürpınar'da oynadığınız zamanlardan bahsetmek ister misiniz?
Tabii ki e, Gürpınar Spor Kulübü bizim e, her şeyimizdir. Bizim Gürpınar'ımızın varoluş sebeplerinden bir tanesidir. Keşke şu anlarda da iki bin yirmi iki yılında da keşke bin dokuz yüz seksen altı yılındaki ruhu tekrardan yaşatabilsek, o duyguya erişebilsek. Şu anki atmosferin inanın ki e, büyük takımlar gibi olacağını size söyleyebilirim yani.
O zamanki futbolla şimdiki futbolu kıyaslarsak neler söylemek istersiniz?
Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Eski futbolcularımıza baktığımız zaman alın terinin ne demek olduğunu çok iyi bir anlayabiliyorum. Ben her zaman şunu söylüyorum. Ee, bir laf vardır biliyorsunuz. Ben şu, şu kanaatteyim, şunu görüyorum. Milli takımımızın durumu ortada. Tekenin olmadığı yerde keçiye Abdurrahman Çelebi derler. Türkiye'deki futbol maalesef budur. Eski futbolcuların, eski futbolcuların Türk futboluna katmış olduğu değeri şu anki Türk futboluna katılan değerle karşılaştırmak mümkün olabilir mi? Hayır. O yüzden benim bildiğim tek bir şey var. Keşke o eski yıllardaki futbol oynayan arkadaşlarımızın, dostlarımızın keşke şu anda dünyaya gelip, e, gelselerdi, tekrardan onları, e, bu yaşlardaki meziyetlerini seyretmiş olsaydık, şu an Türk futbolu Avrupa'da gerçekten bir numara olurdu.
Antrenörlük yaptığınız dönemlerden anlatmak istediğiniz anılarınız var mı?
Tabii ki yani, e, anılar derken ben, e, bir futbolculuk olarak, e, şöyle bir şey söyleyebilirim. E, sadece veren tarafta oldum. Futboldan hiç para kazanmadım. Neden? Amatör olarak oynadım. Para için hiçbir zaman için, e, oynamadım para için, bilmiyorum. Ama hayatımda ilk yediğim şey Tepecik Spor'da oynarken, e, ilk galibiyetinden sonra ye-, yediğim yarım ekmek köfte ve, e, sağ olsun, e, Turgay abimiz vardı bizim Gürpınar Spor Kulübü'nün eski futbolcularından. E, o aynı zamanda hem futbolculuk hem antrenörlük yapıyordu. Onun sayesinde, onun sayesinde ilk aldığım kırk T L'yi, yani o zamanki zamanda kırk milyon lirayı T L'yi, kırk milyon lirayı, yani bu şu anki parayla kırk T L'yi ömrüm boyunca unutmuyorum. Yani, e, şu an belki çok paramız var, milyonlar kazanıyoruz ama o günkü kazanmış olduğum kırk liranın değeri ölsem hayat boyu aklımdan çıkmayacak bir şeydir efendim. Yani Bize kazanmak için verilen bir şeyin, e, güçlendirmek için ve kazanmak için bir primin gerçek manada bize e, bu kadar etki yapacağını hiç düşünmemiştim. Daha aradan çok uzun yıllar geçti. Daha hala aklımızdan çıkmıyor ve çocuklarımıza da bunları anlatabiliyoruz yani. O yüzden e, hiç aklımdan çıkmayacak bir şeydir.
GürpınarSpor uzun zamandır faaliyette değildi. Şimdi yeniden faaliyete geçti. Bunlarla ilgili neler söylemek istersiniz?
Şimdi ben buradan e, bir şey söylemek istiyorum. E, GürpınarSpor, Gürpınar'da yaşayanlar ve bu bölgedeki futbol severler için bir değerdir. GürpınarSpor demek başarının en büyük anahtarı demektir. Gürpınar, GürpınarSpor demek bir sevdadır. GürpınarSpor demek ilerideki futbolcuların hayata atılmalarındaki en büyük merdiven demektir. Şimdi Gürpınar Spor Kulübü'nün şu anki e, mevcut durumu meydanda. Tabii ki e, bu şöyle bir şey söylemek istiyorum. Maalesef ülkemizde yaşanan ekonomik krizler, e, pandemi dönemleri vesaireler ister istemez spor kulüplerini maddi yönden çok ciddi manada e, sekteye uğrattı. Netice itibariyle bütün spor kulüplerimiz bu işten çok büyük zarar gördü. Bizim sevdamız olan Gürpınar Spor Kulübü ister istemez e, kapanmak durumuna geldi ve bir yıl kadar, bir buçuk yıl kadar kapalı kaldı. İnşallah şu an e, Emin arkadaşıma çıkmış olduğu bu gerçek manada e, iyi yolda başarılar diliyorum. Bizler de e, Gürpınar Spor Kulübü sevdalıları olarak e, kulübümüze en yakınları olarak her zaman için kendimizden, elimizden geldiğince bütün yardımları yapacağımıza ve onun arkasında daima olacağımızı size söyleyebilirim. Şimdi esas mevzu şudur efendim. Gürpınar Spor Kulübü aslında siyasete bulaştırılmamış olsaydı şu an Gürpınar Spor Kulübü bugünkü dediğimiz durumlarda, liglerde, bakın ikincilik demiyorum, belki de birincilikte top oynayacaktı. Gürpınar Spor Kulübü maalesef yıllardan beri, maalesef maalesef daha önceki dönemlerde de maalesef siyasetin bir parçası olmak durumunda kaldı. O yüzden Gürpınar Spor Kulübü hayatı boyunca hedefine ulaştı ama istediği hedefe hiçbir zaman için ulaşamadı. Tabii ki e, Emeği geçen herkese tabii ki o zamanda da bu zamanda da teşekkür ediyorum. Kendi adıma teşekkür ediyorum. Ben Gürpınar Spor Kulübü eski başkanı, eski başkanı olarak e, Gürpınar'ın, Gürpınar Spor Kulübü'nün en azından e, adını Türkiye'mizin her yerinde çok iyi temsil ettiğimi düşünüyorum. En büyük anım, hiç unutmuyorum, Eskişehir, Eskişehir Stadı'nda Kasımpaşa, Kasımpaşa Spor'la oynadığımız Türkiye şampiyonluğunda biz ikinci olduk. Ben e, bir mahalle takımı olarak Gürpınar Spor Kulübü mahalle takımıydı baktığınız zaman, bir köy takımı, bir mahalle takımı ama yenildiğim takım bir Süper Lig takımıydı. O da penaltılarla elendim. Sağ olsun Kaptan Yasin'im e, penaltıyı kaçırdı. Maalesef e, Kasımpaşa Spor e, Türkiye şampiyonu olmuştu. Biz tabii ki orada e, çok isterdik Türkiye şampiyonu olmak ama Türkiye ikincisi olduk. Çok büyük onurlandık, gururlandık. Gürpınar Spor Kulübü'nün adını bütün Türkiye duydu. E, sağ olsun e, o zamanki başkan, e, Eskişehir Spor Başkanı Mesut abi, ben dedi ki hiç unutmuyorum, gerçek manada benim gözümde Türkiye'nin şampiyonu dedi, Gürpınar Spor'dur dedi. O anki e, duygularımı, düşüncelerimi size nasıl tarif etsem anlatamam. Bir yandan ağlıyorum, bir yandan seviniyorum. E, baktığınız zaman çok güzel yerlere geliyorsunuz. İnsanlar sizi takip ediyorlar. O yine Gürpınar Spor Kulübü geldi. Türkiye'de Gürpınar Spor Kulübü'nü gerçek manada bir marka haline getirmeye başlamış idik. Tabii ki az önce bahsettiğim gibi sağ olsun e, siyaset bu işe el atınca e, sağ olsun hepsini seviyoruz. Velittin Başkan da bizim, Ekrem Başkan da bizim, Murat Başkan da bizim dostlarımız, arkadaşlarımız, abilerimiz, büyüklerimiz, başkanlarımız. Saygı duyuyoruz hepsine. Ama maalesef e, kişilerin çıkar çekişmelerinden dolayı Gürpınar Spor Kulübümüz maalesef bu duruma geldi. İnşallah e, iyi olacağını düşünüyorum. Güzel şeyler olacağını düşünüyorum. Tabii ki e, burada en büyük gaye nedir? E, buradaki en büyük gaye Gürpınar'da veya Beylikdüzü'nde yaşayan iş ve iş insanlarının e, çocuklarımızın geleceği için, çocuklarımızın geleceği için bu tür imkanlara destek ve olanak sağlamalarını gerçek manada rica ediyorum. Lütfen görüyoruz. Yani bir spor kulübü deyip geçmeyin. Çocuklarımızın gerçek manada bakıldığı zaman şöyle bir şey söylerim. Tinerden, uyuşturucudan, sigaradan, alkolden vesaireden uzaklaşmanındaki en büyük yegane tek sebeptir. Yani bir çocuğu ne kadar iyi E, bu güzel ülkemizin güzel değerlerine ulaştırabilirsek ondan çok büyük feyiz alacağız efendim. O yüzden buradan iş insanlarına sesleniyorum. Lütfen Gürpınar Spor Kulübümüzü gelin birlikte istediği ve istenildiği yere birlikte taşıyalım efendim.
Futbolcu gençlerimize vermek istediğiniz mesajınız var mı?
Şimdi şöyle bir şey söylüyorum. Benim bildiğim tek doğru var. Eğer futbolcu olmak istiyorlarsa arkadaşlar bir kere en önemli şey ahlaklı olmaları ve çok çalışmaları. Bugün hangi işi yaparsanız yapın, çalışılmadan hiçbir zaman için başarılı olamazsınız. O yüzden o yüzden e, muhakkak muhakkak çok çalışmak lazım. Hangi sektörde olursanız olun, hele futbolculuk sektöründe normal kişilerden daha fazla çalışmanız gerekiyor. Neden? Çünkü bir oyun sahası içerisinde güç sarf ediyorsunuz, efor sarf ediyorsunuz. Netice itibariyle çok e, vücudunuz ister istemez bir e, bünyede güçsüz durumda kalıyor. O yüzden genç arkadaşlarımdan e, şunu istiyorum. Eğer bir şeyler olmak istiyorlarsa, Türk futboluna değer katmak istiyorlarsa, ben gerçek manada futbolcu olup ülkeme hizmet edeceğim diyorlarsa çok iyi uyumaları, çok iyi dinlenmeleri ve çok çalışmaları lazım ki ve en önemlisi kazanma hırslarını hiçbir zaman için kaybetmemeleri gerekiyor. O yüzden futbolcu arkadaşlarımdan tek nasihatım, e, ister amatör oynasın, ister profesyonel oynasın, e, hepsinin gerçek manada bu söylediklerimizden biraz feyiz alırlarsa hem ülke futbolumuz ilerleyecek, hem ülke puanlarımız daha yukarıya çıkacak ve bizler de yani artık yaşı kemale olan insanlar da onların getirmiş olduğu bu başarılarla çok büyük mutluluklar duyacağız efendim.
Şu anki mevcut işinizden biraz bahsedebilir misiniz?
Kendim e, bu işe on dört yaşında başlamıştım. E, on dört yaşında hani derler ya kısa donla başladım. Gerçekten bize kısa pantolonla başladım ben bu işe. otuz dört yıldan beri geçmişimde olan bir nalburluk işimi yapıyorum. Yapı malzemeleri satıyoruz. İşimi çok seviyorum. Neden seviyorum? Hayatım boyunca hiçbir zaman için işten kaçmadım. Çalışmayı çok seviyorum. Çalışan insan daima kazanandır. Bu bir gerçektir. Bir insan ki işten kaytarıyorsa, işini sevmiyorsa ve işine değer vermiyorsa bilin ki o insan hayatının hiçbir döneminde başarılı olamaz. Amacım, gayem yıllardan beri tek şudur. Çok çalışıp güzel şeyler elde edebilmek, çocuklarıma, aileme güzel imkanlar yaratabilmek, etrafımdaki dost ve insanlara daha fazla yardımcı olabilmek. Tek arzum, emelim budur.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun efendim. Bizlere katmış olduğunuz değerler için size ve yayın ekibinize çok teşekkür ederim. Çok sağ olun, var olun efendim.